Sessiz kalmak, kırıldığını göstermenin en iyi yoludur. Sizi inciten kelimeler değildir, kelimeleri söyleyen insandır. Kaybedilmiş hiçbir anın yedeği yoktur. Mutlu olmak istiyorsan her arkandan konuşana kulak asma. Her söz veren sözünü tutar sanma. Her tanıştığın insanı kendin gibi bilme. Kimseye hak ettiğinden fazla değer verme. Mutsuz edeni değil, huzur vereni seç. Seni çekemeyenlere gül ve geç. Elmas da nedir ki gönlü zengin olana? Bir yudum su cevherdir nimetten anlayana. Gariptir insanoğlu. Söze gelir, göze gelir, gaza gelir, oraya gelir, buraya gelir. Ama bir türlü yola gelmez. Bu hayatta herkes biraz sarhoştur. Çünkü acı doludur kiminin kadehi, kiminin kaderi. Çoğalan kalabalıklar içinde azalan tek şey vefadır. Dayanmakın içinde yanmak da var. Gitmekle gitmiş olamazsın. Gönlün kalır, aklın kalır, anıların kalır demişler. Çok şey bilmenize gerek yok. Sevginin, fedakarlığın, emeğin ne demek olduğunu bilen insanların kıymetini bilin yeter. İnsanların çoğu kaybetmekten korktuğu için sevmekten korkuyor. Sevilmekten korkuyor. Kendisini sevilmeye layık görmediği için. Düşünmekten korkuyor, sorumluluk getireceği için. Konuşmaktan korkuyor, eleştirilmekten korktuğu için. Duygularını ifade etmekten korkuyor, reddedilmekten korktuğu için. Yaşlanmaktan korkuyor, gençliğinin kıymetini bilmediği için. Unutulmaktan korkuyor, dünyaya iyi bir şey vermediği için. Ve ölmekten korkuyor, aslında yaşamayı bilmediği için.
Yeni yapraklar çıkabilsin diye eski yaprakları temizler hüzün der Hazreti Mevlana. Sonra da teselli verir bize. Üzülme, sonbahar serttir ama sonu aydınlıktır der. İnsanın en iyi yoldaşı onu seven değil anlayan kişidir. Anlamakla başlar yolculuk, anlaşılmak dileğiyle. Huzurlu günler. Zaman mıdır tükenip biten, yoksa insan mıdır onun içinde kaybolan? Hangisi durdurur akıp giden geçmişi ya da kapıda olan geleceği? Ölüm hayattaki en büyük kayıp değildir. En büyük kayıp biz yaşarken içimizde ölenlerdir. İlk yağmur damlası düştü kuru yapraklarına güzün. Ardında kış kıyamet, dert hüzün. Alın yazısı hepsi kısmet, ha yazı ha kışı geceyle gündüzün. Kim bilir kaç günü kaldı ömrümüzün. Kalplerimizdeki taşları kıramadığımız müddetçe hayatımızda güzellikler olmayacak ve hayatımız güzelleşmeyecektir. Ağacı meyvesiyle tanırsın. Erkeği hanımı hastalandığında, kadını kocası fakirleştiğinde tanırsın. Kardeşi miras davasında, arkadaşı zor zamanda tanırsın. Mümini de imtihan anında tanırsın. Rabbim bizi müminlerden eylesin, salih kullarıyla beraber eylesin. Allah'ım gecemize ay, gündüzümüze güneş, yaralarımıza şifa, sıkıntılarımıza deva olabilecek bir ömür nasip et bizlere, cümlemize ya Rabbi. Bir gönül inceliğidir bir insana değerli olduğunu hissettirmek. Ne güzel demiş Hazreti Ömer, en zor ibadet gönül kazanmaktır. Sizin için çırpınan birinin kanatlarını kırmayın. Allah'ım sabrımı ikramınla güzelleştir, şükrümü ihsanınla bollaştır, tevekkülümü affınla cennetleştir. Şair diyor ki, yaşanan ömrün bir hesabı var hafız, yoksa bu kadar insan kafa dinlemek için ölüyor olamaz. Toprak secde edenlerin alnını unutmaz, gece tövbe edenlerin ahını unutmaz, yanaklar ağlayanların gözyaşlarını unutmaz demiş Hazreti Ali.
Moralini bozma çünkü Allah yaşadıklarını görüyor. Umutsuz olma çünkü hayat devam ediyor. Sakın pes etme çünkü Allah her zaman seninle elhamdülillah. Ne kadar güzel bakarsanız o kadar güzellik fark edersiniz. Yüreğiniz ne kadar güzelse o kadar güzelliğe layık olursunuz. Kibir taşıyan bir kafada akla rastlayamazsınız. Gölgesinde dinlendiğin bir kalbi kırma, yükü ağır gelir sıratta. Hayatı kendine mendil etme, senden hep gözyaşı ister. İnsan ne ederse kendine eder ama sorarsan suçlusu ya hayattır ya da kader. Allah'ım bütün kainatı kaplayan rahmetinin hakkı için bizi affet, bizi bağışla.
Her yaşta aynı pencereden farklı gözlerle bakar insan. 20'sinde kelebek dolu bir bahar, 30'unda kışı olmayan sonbahar, 40'ında hiç bitmeyen ikinci bahar. Ömrün yaşın kadar değil, yaşadığın kadar. Sevdiklerine bağlı ol ama bağımlı olma. Fedakar ol ama kendini feda etme. Dünü unutma, saplanıp kalma. Sabret ama katlanma. Eleştir ama suçlama. İste ama ısrar etme.
Yüzde ısrar etme, 90 da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Sakın büyüklenme. Elde neler var neler. Bir ben varım deme, yoksan da olur. Hatasız dost arayan dosttan da olur. Kalbinde zerre miktar kibir bulunan kimse asla cennete giremeyecektir demiş Peygamber Efendimiz. Mücevherler vakitle alınabilir ama vakitler mücevherlerle alınamaz. Eğer çocuklarınızın zeki olmasını istiyorsanız onlara masal okuyun. Eğer onların daha zeki olmalarını istiyorsanız daha fazla masal okuyun.
Çocuğu başarılı arkadaşlarıyla kıyaslamak yerine kendisiyle kıyaslamak gerekir. Önemli olan çocuğun dünü ile bugünü arasındaki görülen somut farktır. Hayat der ki, sevdiklerinizi artı ve eksileri ile kabul etmeyi öğrenmedikçe sevmeyi, sevilmeyi beklemeyin. Yoksa sevmenin lezzetine varamayacak, eleştirmekten sevmeye vakit bulamayacaksınız. Ve hayat der ki, dostluk ipekten bir gömlek gibidir. Onu taşımayı bilmezseniz sırtınızdan kayıverecektir. Sırtında dost gömleği olmayan yürekler hep üşürler. Dünyadaki önemli şeylerin çoğu hiç umut yokmuş gibi göründüğü halde denemeye devam eden insanlar sayesinde başarılmıştır. Asla geçmişte yaşama ama daima geçmişten ders al. İnsanın terbiyesi öfkeliyken belli olur. İnsan olan tartışırken bile saygısını korur. Ne kadar zengin olsan ancak yiyebileceğin kadar yersin. Denize testiyi daldırırsan alabileceği kadar su alır, gerisi kalır. Geveze birisine sır söylemek, kırık testiye su koymaya benzer. Hazreti Mevlana'ya bir gün arkadaşı sitemkar bir şekilde gelir ve der: Ben seninle bütün sırrımı paylaştığım halde sen neden benimle hiçbir sırrını paylaşmıyorsun? Deyince Hazreti Mevlana şöyle cevap verir: Sen daha kendi sırrını tutamıyorsun. Benimkini nasıl tutacaksın? Kötü huy kılavuzun oldukça mutlu olacağını sanma. Bulutlar ağlamasa yeşillikler nasıl güler? Nice insanlar gördüm, üzerinde elbisesi yok. Nice elbiseler gördüm, içinde insan yok. Allah bir kulun dua etmesine izin vermişse mutlaka kabulünü de murat etmiştir. Eğer tamamıyla zorluklara daldınsa, daralıp kaldınsa sabret. Çünkü sabır genişliğin anahtarıdır. Zamanını önce ahireti elde etmek için sarf et, geri kalan vaktinde de geçimini temin için harca. Gerçek mutluluğun kendi içinizde yattığını fark edin. Huzur, mutluluk ve neşeyi dış dünyada aramayı bırakın. Paylaşın, gülümseyin, kucaklaşın. Mutluluk kendinize birkaç damla bulaştırmadan başkalarına dökebileceğiniz bir şey değildir.
Birilerinin gözyaşları üzerine kurulan her mutluluk, günü geldiğinde en dayanılmaz acılarla intikamını alır.